Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Yemin dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi. Bu akşam ekranlara gelecek olan bölümün muhteşem görüntülerini, muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin, en özel ve en güzel karelerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.